Ne sakin ya, sen sor o zaman.
Ya hiç acımayacak Yurdanur.
Tamam, çabuk çabuk çabuk.
Nefes al.
Yurdanur, Yurdanur bak bebeğim.
Ay, geliyor.
Tamam, yavaş, Yavaş.
olun. Sakin olun. derin derin nefes alın.
Sakin olun. Tamam.
Derin derin nefes alın, tamam mı?
Sakin
Sakin
Bu kova ne?
Şöyle.
Kolay olacak, merak etmeyin.
Sakin olun.
Şimdi gelecek.
Sakin olun.
Sakin olun.
Yavaş. Yavaş. Heh. Evet, tamam. Tamam.
Ne yapacağım?
Evet, sakin, sakin. Tamam, lütfen, lütfen sakin.
Derin derin nefes alın.
Evet.
Hazır mıyız? Hoş geldiniz Yurdanur Hanım.
Hoş bulduk.
Tamam.
Anneciğim, anneciğim.
Sakin, sakin. Derin derin, derin derin.
Derin derin Sakin
Sakin olun, sakin olun.
Derin derin nefes
Allah cezasını versin.
Evet, derin derin nefes
Niye baştan söylemiyorsunuz böyle olacağını?
Tamam, tamam.
Sakin olun.
Bağırın Yurdanur Hanım. Bir daha bu fırsatı bulamazsınız. Ne söylemek istiyorsanız söyleyin.
Haziran. Haziran'da ölmek.
Haziran'da ölmek zor. Güzel bir şiirdir. Ama biz Temmuz ayındayız.
Teşekkür ederim, çok akıllı.
Sakin olun, tamam mı? Sakin olun. Hadi, hadi.
Şimdi kurtulacaksınız.
Evet, sakin olun.
Sakin olun.
Geliyor, geliyor, geliyor. Sakin, sakin.